Muhasebe derslerinde konumuz yevmiye defteri kayıtları ile ilgili örneklerin çözülmesi. Bir önceki dersimizde örnekleri başlamıştık arkadaşlar. Burada da ikinci örneğimizi çözelim. Yevmiye defteri kayıt mantığı ile ilgili. Bu örneğimizde işletme 3000 TL'lik ticari malı nakit olarak satın alıyor. Şimdi yine bir işlem var. Parasal bir işlem var. Ve biz bunu yevmiye defterine tek düzen hesap planına uygun olarak kaydedeceğiz. Şimdi ilk önce bilmem gereken neydi arkadaşlar? Bir kere hesapları bulmam gerekiyor. Bu işlemde hangi hesapları kullanmam gerekiyor onu bulacağım. Sonra bu hesapların işleyiş kurallarına göre bunu deftere kaydedeceğim. Başka bilmemiz gereken bir şey yok. Mantığımız budur. Şimdi 3000 TL ticari mal almışız. Nakit olarak almışız. Satın almışız. Dolayısıyla ticari mallarımızda bir hareket var. Mallarımız artacak. Mal aldığımız için. Ve nakit alındığı için mallar para vermişiz. Yani nakitimiz azalacak. Dolayısıyla ticari mallarda ve nakitte değişiklikler olacak. Artış veya azalış olacak. Ben bu iki hesabı kullanacağım. Ticari mallar arkadaşlar tek düzen hesap planında 153 ticari mallar hesabında takip ederim. Bu hesabı kullanacağım. Nakiti de bildiğiniz gibi her zaman nakit peşin işlemleri 100 kasa hesabında takip ederim. Bu iki hesabı kullanacağım. Aynı zamanda burada büyük defterlerini de açtık. Yani hesapların kendilerini de açtık. Hesap çizelgelerini. Buradan da aynı zamanda örneği çözeceğiz. Daha iyi anlayabilmeniz için. İlk önce ticari mallara bakalım. Ticari mallar hesabı arkadaşlar nasıl bir hesaptır? Varlık hesabıdır. 1 ile başlamış. Varlık hesaplarında artışlar her zaman borca gelir, azalışlar alacağa gelir. Şu şekilde belirtelim. Artışlar borca, azalışlar alacağa. 100 kasa hesabı da aynı şekilde varlık hesabıdır. Artışlar borca, azalışlar alacağa gelir. Şimdi mal aldığıma göre arkadaşlar mallarım artıyor. Ticari malım artıyor. Ticari malım arttığı için benim bu ticari mallar hesabını artışa kaydetmem gerekir. Yani bu hesabı bakın sarı alanla belirttik, borç kısmına kaydetmem gerekir arttığı için. Demek ki 153 ticari mallar hesabı borçlanıyor. Ben de yevmiye maddesinde borçlu hesapları sola yazdığım için sola doğru yazdım ve tutarı borç kısmına yazdım hesabın karşısına. Görüldüğü gibi sarı alanda ticari mallar hesabı borçlandı. Aynı zamanda bunun hesabın kendisinde de sarı alanda ticari mallar hesabı borçlandı. Çünkü varlık hesabıdır. Artış olduğu için borca kaydettim. Kasa hesabında da arkadaşlar malı aldık. Sonuçta para vereceğiz. Adama nakit para vereceğiz. Nakit parayı verdiğimiz zaman kasamızda para azalacak. Nakitimiz azalacak.
Dolayısıyla kasa hesabında bakın burada hesabın kendisine bakalım. Azalışlar nereye kaydedilir? Alacağı. Yani varlık hesaplarında azalışlar alacağı kaydedilir. Ben de burada alacağı kaydettim. Yevmiye defterinde de alacaklı hesapları sağa dayalı bir şekilde yazıyordum. Bunu yazdım ve alacak sütununa karşısına rakamsal tutarı yazdım. Pembe alanında belirttim. 100 kasa hesabı alacaklanmış. Burada da 100 kasa hesabı yine pembe alanına 3000 TL alacaklandı. Birebir kayıt yapıldı. Bu yevmiye defteri alttakiler hesapların kendileri, yani büyük defter çizelgeleri de diyebiliriz. Daha sonra büyük defter, yevmiye defteri ilişkisini zaten göreceğiz. Ama burada kaydımızın mantığı budur arkadaşlar. Ticari mallarımız varlık hesabı artış olduğu için mal almışız. Artış olduğu için artışlar borca gelir. Hemen borca kaydettim. Bakın yevmiyede. 100 kasa hesabı da varlık hesabıdır. Azalış olduğu için param gidiyor, mal aldım. Azalışlar alacağı kaydedilir ve ben kasa hesabını alacağı kaydettim. Açıklama olarak da ticari mal alımı yazdım kısaca. Tarihi buraya atabilirim. Borç tutarıyla alacak tutarı eşit. İşte yevmiye kaydım. Yevmiye maddesi. Bu muhasebe işlemi bu şekilde bilanço usulüne göre yevmiye defterine kaydediliyor arkadaşlar. Hesapları buluyorum. Hesapların durumlarına bakıyorum. Varlık hesabımı, kaynak hesabımı, gelir hesabımı, gider hesabımı. İşleyişlerine bakıyorum. Buradaki gibi artış olursa nereye gelecek, azalış olursa nereye gelecek ve düzgün bir şekilde kaydediyorum. Ticari mallarım arttığı için borçlandırdım. Kasam azaldığı için azalttım, yani alacaklandırdım. Bu şekilde yevmiye maddesini kaydettim.